Değerli kardeşlerim, 13 Şubat 2021 yılında mübarek 3 ayları idrak etmiş bulunuyoruz. Bütün inananların, bütün Müslümanların, bütün soydaşlarımızın 3 aylarını tebrik ediyor. Cenab-ı Allah'tan 3 ayları ibadetle, taatle geçirmemizi bizlere nasip etmesini de niyaz ediyorum. Malumunuz Recep, Şaban, Ramazan ayları Müslümanlarca mübarek aylar olup Cenab-ı Allah'ın çok sevdiği kullarına hediye olarak gönderdiği manevi iklimi bol olan bir hasat mevsimi olarak değerlendirebileceğimiz mübarek aylardır. Bunlardan ilki olan Recep ayını Cenab-ı Allah kendi ayı, ortada olan Şaban ayı, Peygamberimizin ayı, sonuncusu olan Ramazan ayı da kullarının, ümmetinin ayı olarak nitelemekte ve haber vermektedir. Üç aylar yaklaştığı zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım Recep, Şaban aylarını bizlere mübarek kıl, bizlere Ramazan ayına eriştir diye duada bulunmuştur. Üç ayların ilki olan Recep ayında Regaib Kandili diye müstesna bir gün, müstesna bir gece vardır. İnşallah ayın 18'inde Perşembe günü, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, bu geceyi, Regaib gecesini, Regaib Kandilini idrak etmiş olacağız. Bu gecede yapmamız gereken bir takım ibadetler, dualar vardır. Her insan, inanan insan bu gecede eğer nafile namazları varsa, nafile namaz kılmak veya kaza namazları varsa Kaza namazlarını kılmak, nafile namaz kılmak, Kur'an-ı Kerim okumak, eğer bu gece etrafımızda, yakınlarımızda hastalar, yaşlılar varsa onları ziyaret etmek, hele hele veli nimetimiz olan, bizleri doğuran, büyüten analarımız, babalarımız hayatta ise onların ziyaretinde bulunmak, onları dualarını almak en güzel yapılacak olan hareketlerden bir tanesidir. Recep ayından sonra idrak edeceğimiz Şaban ayı gelmekte ki Şaban ayında da Cenab-ı Allah müstesna gün ve geceleri Şaban ayının içine yerleştirmiştir. Bu geceleri de ibadetle, taatle geçirmek Müslümanlara tavsiye edilmekte. Hele hele Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin erişmeyi, ulaşmayı istediği üçüncü ay olan Ramazan ayın geldiğinde de Müslümanların ayı olmasının sebeplerinden bir tanesi de yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar bağlanır. Hadis-i şerifiyle bu ayın Müslümanlar, inananlar için af edilme, bağışlanma, günahlardan temizlenme ayı olduğunu ve bütün inanan insanların Allah ile rabıta kurup geceleri ibadet, gündüzleri oruç tutarak daima Allah'ı anmak, hatırlamak ve dolayısıyla bayram sabahına günahsız olarak ulaşmak özelliğine sahip bir aydır. İşte bundan dolayı bizler inananlar üç ayları dört gözle bir manada bekleyen, sabırsızlanan insanlar olarak içinde bulunduğumuz Recep ayı münasebetiyle üç aylara girmiş olmamızın mutluluğuyla bu geceye de, yani Regaib gecesine, Regaib kandiline de ulaşmanın mutluluğunu yaşamaktayız. Aynen Cenab-ı Peygamber'in duası gibi, hadis-i şerifinde buyurduğu gibi Allah'ımızdan Şaban ayını da geçirip bizlere Ramazan ayına ulaştırmasını niyaz ediyoruz. Ramazan'ın bereketinden de istifade etmek istiyoruz. Cenab-ı Allah cümlemize 3 ayları gerektiği gibi değerlendirmeyi nasip etsin. Bu vesileyle bütün Batı Trakya'da yaşayan, Batı Trakya'nın dışında olan ve dilimizi anlayan, sesimizi duyan bütün kardeşlerimizin mübarek kandilini, Regaib kandilini tebrik ediyor. Cenab-ı Allah'tan Ramazan ayının sonunda bayram yapmayı cümlemize nasip etmesini de niyaz ediyorum. Kalın sağlıcakla.